İyi günler diliyorum. Ben Ege İnci Cerrahi Tıp Merkezi'nden nöroloji uzmanı Doktor Şenay Karadağ. Bugün sizlere nöropatik ağrıdan bahsetmek istiyorum. Nöropatik ağrı çok güncel bir ağrı türüdür. Toplumdaki kişilerin sosyal yaşamlarını ve yaşam kalitelerini oldukça etkileyen ve tedavisi de zamanında başlanmazsa oldukça dirençli bir hale gelebilen bir ağrı türü. Nöropatik ağrı ne demektir? Bir sinir hücresinde bir lezyon meydana gelir, yani bir hasar meydana gelir ve bu hasar sonucunda o bölgeden anormal elektrik deşarjları çıkar. Anormal elektrik deşarjları da nöropatik ağrı olarak tanımlanır. Biz nöropatik ağrıyı nasıl hissederiz? Yanıcı olabilir, batıcı olabilir, iğnelenme, karıncalanma, uyuşmalar şeklinde olabilir. Bazen de elektrik çarpması veya şimşek gibi hissedilebilir. Nöropatik ağrının en sık nedeni şeker hastalığıdır. Toplumda şeker hastalığının çok yaygın olduğunu düşünürsek, nöropatik ağrının da aslında ne kadar sık olduğunu tahmin edebiliriz. Ama şeker hastalığı dışında AIDS gibi, zona gibi hastalıklardan sonra tiroid hastalıklarında, böbrek hastalıklarında, onun dışında bazı ilaç kullanımlarında, bazı ağır metal zehirlenmelerinde de yine nöropatik ağrıyı görebiliyoruz. Nöropatik ağrı bize kendisini nasıl hissettirir? Ellerimizde, ayaklarımızda yanıcı, batıcı ağrılar, karıncalanmalar, uyuşmalar, hatta bazen donmalar hissedebiliriz. Bu ağrı türü özellikle geceleri artma eğilimi gösterir ve hastanın uyku kalitesini çok bozar. Bu nedenle hastalar uyuyamıyorum şeklinde doktora genellikle başvururlar. İşte bu tip durumlarda kişinin öncelikle bahsettiği nöropatik ağrıyı yapabilecek sistemik bir hastalığı var mı yok mu bunu araştırmak gerekir. Bunun için kan testleri ve diğer organlara yönelik incelemeler yapılmalıdır. Tanı konduktan sonra bir de kesin tanıyı koyabileceğimiz E M G dediğimiz sinir incelemesi bize nöropatik ağrının yerini, düzeyini ve neye bağlı olduğunu gösterir. E M G sonucuyla tanı konduktan sonra tedaviye geçilmelidir. Güncel olarak nöropatik ağrıda kullandığımız çok çeşitli ilaçlarımız var. Ancak bu ilaçların tabii ki başlanmadan önce eğer altta yatan bir sebep varsa öncelikle bu sebebin tedavisi gereklidir. Daha sonra nöropatik ağrı ilaçları başlanır. Ancak süreç ilerleyip de nöropatik ağrıya gerekli yanıtı alamazsak o durumda da girişimsel yaklaşımlarla cerrahi tedavi önerilir. Cerrahi tedavide de sinir blokajı yapılır ve hasta ömrünün sonuna kadar rahat bir yaşam sürer. O yüzden nöropatik ağrıyı lütfen ihmal etmeyiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.